Gel kardeşim. Uf, tek düz duruş atmadık da demeyiz ha. <laughs> Evet, selam arkadaşlar. Bugün ormanda A D Shaco oynuyorum. Sezon on dördün en işlevli build'lerinden birini bulacağımızı düşünüyorum. Hala build deniyorum tabi. Bakalım nasıl olacak. Bu build'den ümitliyim. Yapacağım şey, Hydra'yı alacağız. Sonra cam biçen ebedi dümdüz. Direkt burst build'i yapacağız. Tek atmaya çalışacağız. Güçlü olacağını düşünüyorum. Bakalım. En işlevli build'i bulana kadar devam. Shaco gel ilk şunu alak. O kadar gelmişim. Malphite gel, o halleder. Bu yeni harita çok kötü olmuş abi Shaco için ya. Gank atması çok zor. O şuradan Q attıktan sonra maraton koşusu yapman lazım bir de ulaşmak için. O arayı acayip açmışlar. Gank atması zor, o yüzden genelde ben rakip ormanı oynamaya başladım bu sezon. Hatta belki support Shaco ile devam edebilirim. Support'u da çok güçlü. Onun da videosu gelecek. Belki bundan önce yayınlarım, bilmiyorum. Şimdi ha. Korkma. Jungle farkı geldi. Ignite'ı basmam lazımdı. Aa! Tekerlek ha. Nereye gitti bu? Onu yakalayamayacağız aga. Anla ki asistimiz bile yok. Bok gibi. Mid'i bir şey yapmaya çalışacağım. Mid'e de bir şey yapamayız. Tüh, kuleye öldük diyor bak. Böyle adamları çok tilt oluyorum ya. Bak bak mid'in ortasına gelene kadar zaten bitti. Q bitti. Adam red'i almıştır çoktan ya. Çok geç kaldık. Alıyor. Hadi. Ananı. Gel gel dene beni. Beni dene. Benim Ignite'ım var kardeşim. Ama yenilmezi nasıl bu kadar hızlı stackliyorsun sen? <laughs> Yer miyiz lan biz? Ha? Çok iyisin diyor. Biliyorum lan, biliyorum. Çok iyiyim. Video beğenin. Saf özgüvenle kesiyorum adama. Öyle bir şey yani. Bu sezon rakip ormancılara acı bekliyor. Çünkü kolay gank atamıyoruz. O zaman rakip ormancıyı keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Lane'i pushlamasanız mı acaba ya? Tüm lane'ler pushlu. En sevmediğim senaryo. Bu eleman benim ormanı deniyor. Sen hayırdır der miyiz? İtem var.
Gel gel. At o W. Çarptın mı kutuya? <laughs> Tamam. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Totemle. Beni bozmaya gelirse ben o adamı var ya. Tiamat'ımızı aldık. Potumuzu aldık. Direkt şunu alacağım. Yardıma gelirse. Normalde top lane şu an önem kazandı bu sezon. Neden? Bunları erkenden almamız lazım. Bizimkinin de push'u var. Gelebilir şu an. Şimdi bir tanesine vuruyorum arkadaşlar. Takip ediyorlar ya beni. Bak. Hepsi yan yana geldi ya. Alan vuruyorsun. Bas abi. Oo, Jungle If. Mid farmına çökelim. Bizim adam yok. Adam farkına varmadan pushla. Biraz şerefsiz bir oynayış tarzı. Ama kasılmamız lazım. Size bu ilk göstereceğim. Tiamat'ı da ormanda basmayı unutmuyorsunuz. Sürekli basacaksınız. Bu adamı deneyek ya. Hasarımız şu an yok ama. Tiamat'ın hasarı çok düşük. Orman dönmeyi ne kadar güçlendiriyorsa da hasarı çok düşük bir item. Tamam kardeşim ha. Gel. Hortumu geldi. Güzel. Kill bizde kalsa çok iyiydi ya. Shutdown aldı şerefsiz. Ne oldu lan? Köpek gel lan. Mid'e belki denenebilir de. Mid çok zor ya. Vladimir yani. Adam W basacak gidecek şimdi bak. Aynen öyle. Sıçra attı çok iyi. Tamam. Word. Ama sen onu zorlarsan ölürsün biliyorsun değil mi? Tamam. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bak yedin mi şu an? Aa. Klon patlarsa keseceğim. Oho baby. Karşı bot niye burada? Ben oraya girmem kardeşim, hiçbir şeyim yok. Neyesini atalım. Ultisi var oğlum. Bekle keseceğiz, bekle sakin. Sakin olun.
Ananı.
Şimdi Gromp'u alacağım, sonra kuleye bak nasıl vuruyor takım. Kuleye ekstra hasar kazanıyorlar. Az önce üç tane kurtçuk aldığım için. üç tane daha alırsam çok güzel şeyler oluyor. Yeni sezon bu şekilde. Şimdi şunu bir alayım da. Kutuyu savunmaya attık. Aha gel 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 sen gel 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 gel.
Çalarsan ne söverim ha. Şunlar resetlensin. Burada kesemeyiz. Adamın ormanına bakıyoruz hemen. Bot side'de olduğunu gördük. Ejderi verdik ama altı tane kurtçuk çok önemli. Kulelere e, küçük yaratıklar yolluyor tüm takım. Tüm takıma gelen bir var. Burayı pushlamaya yardım edelim kardeşim bak. Güzel bir yardım. İyi sövmüyor ha. Kuleyi açalım. Kuleyi kule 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 kule. Tiamat var ya, lane'i çok hızlı pushluyoruz şu an. Şimdi kuleyi şeyini göstermek istiyorum. E, kurtçukları. altı tane aldık. Bak. Şöyle küçük yaratıklar çıkıyor kuleye vuran. Ve kuleye ekstra hasarımız da var. Ne kadar hızlı aldığımızı görüyorsunuz. Tiamat'la animasyonu da sıfırladım. Kuleyi çok hızlı bir şekilde eritiyoruz buradan. İyi para kastık. Tüm takımda var bu özellik. O yüzden tüm takımda olduğu için çok O P bir özellik. Kutumuzu koyduk hızlı pushlamak için. Tiamat'ı sıfırlaya sıfırlaya. Büyüye vuruyorum zaten diğerleri ölecek. Vallahi öldüm. Ultim ya, mana bitmiş. Ben mana alsa keserdim o adamı zaten. Ulti basamadım. Mavisi var mı lan o adam? Var mı? Uy uy. Çök. O vadiyi verdik. O kötü oldu da. Garen falan var bizim adamlar. Yok yani, yapacak bir şey yok. Ben orada olsam da verecektik. Hmm, W'su aslında var mı adamın? Ya artık yok. Oo, oo. Bunu tekledik. Sen geber. Çok güzel. Oyunun hızlı bitmemesini sağlamaya çalışacağım. En azından bu build'in mantığını görün. Keşke beklesem be kardeşim. İlk düz vuruşum beklesen keşke. Şimdi seni cezalandırmak için vergi alıyorum. Ne oldu şimdi? Kötü bir adam oldun. Bunu kestik. Bunu da kestik. Ejder, ejder. Klonu çektik. Cam çam bitti. Şimdi hasarımız bayağı yükselecek diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi ebedi de aldıktan sonra bizden güzeli yok aga. Ebedi build. Ebedi build neden Shaco'ya gidiyor? Çünkü siz görünmezken rakibin arkasından vurduğunuz ilk düz vuruş kritik vurur. O kritiği de ebedi alarak yüzde kırk arttırabiliyorsunuz. Şu an için ebedi yok ama ya adamlar olmasa keseceğim ha. Hani takım zarar veriyor. Beni görmüyor zaten, tek atacağım. Burayı açalım.
Cam biçeni de aktifleştirebilirsin skill'leri atarak. Kuleye aldık. Çok iyi para veren bir kule. Buradan çıkıyoruz artık. Öldün kardeşim. Kötü oynadık, sonra toparladık. Malzeme çıksın diye adamı ekstra kandırmaya çalışıyorum aga. İzleyiş keyfi. Şu yerdekiler de yeni alev ruhu aga. Alev ruhu geldiği zaman harita değişiyordu ya önceden. Artık yerlerde şöyle ufak parçalar var. Şu an gözükmüyor onlardan ama. Aldığım zaman gördünüz işte. Şimdi gösteririm. Ee, o ufak parçaları aldığınız zaman üç tanesi bir tane yetenek hızı veriyor işte. O rakipleri öldürünce e, onlardan da düşüyor. Siz ölünce sizden de düşüyor. Ölmeyeceksiniz yani onları toplarsınız. Şimdi Yone'yi bir keselim. Yone hayırdır. Arkasından başlıyoruz. Tek atıyoruz. Bak skill bile atmadım. Düz vuruş. Bir tane düz vuruş atıyorsun. Ondan sonra Tiamat'la beraber atak sıfırlıyorsun. Yani düz vuruş, Tiamat düz vuruş yapacaksınız. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Sen ananı hayırdır diyecektim. Ben hayırdır. Ulan Lego. Şimdi Tiamat aldın, can biçen aldın, ebediyi de aldın. Sırada ne var Majester? Serilya var. Tek atma boyutlarının vazgeçilmezi. Zırt deşme, zırt delme. Her şey var item. Şimdi ebedimiz var. Hasarımız bir anda katlandı yani hiç farkında olmadan. Şimdi göstereceğim size. Bunu kes, tamam mı? Aha Yone, Yone. Aa. Oğlum bana da bırakın ya. Hmm, aha ölüyorlar. Çok güzel. İstediğim senaryo. Oyun bitmesin. Ölmesini izleyelim. Malphite'a dönüşmek de nedir? Uf, tek tek. Tek bebeğim. Aa. Ye bunu. Orada burstleseydi sıkıntı yaşardım. Aynen kardeşim. Klonu yanımıza çekip yanımıza ışınladık, bir anda ikisinin hasarıyla beraber kestik. Ya tek başıma da keserdim de. Gerek yok risk almaya, anladın mı? Klonum var, niye kullanmayayım? Çok efsane farmladık ya, dakika farm yaptık şu an. iki yüz otuz dört. Ya bunun payı tabii ki şey, tüm lane'lere teşekkürlerimi iletiyorum. Onların payı çok büyük bunda.
Uf, kuleye de bak. Çatır kütür. Çatır çatır. Öldün. Oğlum tek atamayacağım falan mı sandın sen? Hmm. Tiamat'ı patlatıp kestim. Bunu yanlışlıkla kestim. Q atınca otomatik vurdu. <laughs> Aa, beş bin param var oğlum. beş bin para ne lan? Hemen seriliğe bitiriyorsun. Kanasom şaka. Can çalma istiyorum. Tak, bunu da yapıştırdın. Hadi şunu da alalım. Red'i alalım şimdi. Oyunda Counter Jungle'ın önemi arttı bu arada. Şu mavi mesele biz aldık. Adamlar alsaydı tüm takıma e, mavi gidiyor adamların. Bir anda beş kişinin mavisini elinden almış oluyorsun. Çok önemli. Beni bir W'su var ya. Tam da tek atamadık. Eee kardeş. Galiba sıkıntı yaşayacağız. Geber. Çok iyi. on yedi level'ım bu arada ya. Acayip farmladım. Bak çaldın şu an kardeş. Viego kaçtı ha orada bak. Unutturdu kendini ha. Akıllısın sen ha. Vallahi kaçtı adam. Ben mi yanlış gördüm lan? Duvarın arkasına kaçtı sanki. Gel kardeşim. Uf, tek düz vuruş atmadık da demeyiz ha. Gel gel. M F'ye mi dönüştün sen? Bir öyle tek ya. Güzelmiş, güzel güzel. Kanasom işte bitti. Devam ki. yirmi bire üç oynuyoruz. Hydra'yı alıyorsun. Animasyon iptali özelliğini kazanıyorsun. Can biçen ebedi, zırt deşme, bir de can çalmayı alıyorsun. Yüksek A D'lerle beraber tek atıyorsun. Kırılgan rakiplere karşı oynanır bu build. Şu an oynayabilirsiniz. Tanklara karşı yine mahvolmuş falan. Onda build'i gelecek. Çekeceğim. Yaklaşmayacaklar değil mi?
Bak çatır çutur patur putur. Nasıl indiriyor kuleye bak.
Gör bunları gör. Bu adamın zonyası var, o yüzden zorlamıyorum.
<laughs> Sea kardeş Sea. Yasuo nerede? Yasuo cezalandıralım. Viego da olur. Viego da olur. Aa, köpek. Ultiyi yanlışlıkla bastım. Sıkıntı var mı? Yok. Şimdi tapa şöyle bir selam çakalım. Kutumu da etrafa sallıyorum şöyle ki kullanacağız. Kral geldi kral. üç yüz farmı geçtik ha. Power farm Shaco. Tiamat olmasa yapamazdık bu kadar farmı. Mümkünatı yoktu yani. Hadi. Sokacağım, herkesin sıçrası var ya. Bitirelim artık, yeter. Tilt oldum. Ne sıçraymış arkadaş. Bak klon. <laughs> Klon ölüyor. Klon da ama çatır çutur ya aga. Kaçamazsın ki. Ne, oyun bitti galiba. Bitmediyse bir tane de yoğum alacağım. Dehşet bir şey olacağım. Bitmemiş. Güzel. Güzel. Yoğumuyu da aldık. Neden yoğumu alıyorum bot yerine? Neden mesela daha kibir falan hasar veren bir tane item almıyorum? Çünkü yoğumu hareket hızı veriyor. Botu sattığım için hareket hızım düşük oluyor ama yoğumuyla beraber o hareket hızını karşılayabiliyorum arkadaşlar. Yani hareket hızını fazla kaybetmeden, hareket hızında herhangi bir eksiklik olmadan yeni bir hasara erişiyorum. O yüzden yoğum alıyorum botu sattığım zaman. Shaco'da da hareket hızı çok önemli. Abi burada size şeyi göstereyim ya, bir dakika. Shaco'nun yeni özelliği arkadaşlar. Klon ya bu. Bak kutu attım, klon da hareket ediyor. En önemli özelliği, bak buna hepiniz şaşıracaksınız. Base'e bastım, klon da base'e basıyor. Yani ben çalıda bekleyip klona base attırırsam, mesela bak base'e bastım, ben hareket edersem yine base atıyor bu. Anladınız mı? Ben hareket ederim. Şu an çoğu kişi bilmiyor zaten bunu, Shaco oynamayanlar dışında. Ben hareket ederken klon base atarsa ne düşünür adam? Shaco base atıyor diye düşünür. Beni klon sanar. Veya ben çalıda pusarım. Adamlar klonun base atabildiğini artık bilmiyor. Direkt kandırabilirsiniz yani. Çok kandırmak çok güzelleşti ya. Şimdi uygulamalı yapar mıyız? A P iken yapar. Bir tane de A P çekeceğim. A P iken çok iyi olur. Ignite'ı kalkanını almak için attım. Zevk meselesi. Oyunu bitirme vakti.
Oyunu bitirme vakti kardeşim. Bak bak, gerçeği olduğunu düşünüyor, gördün mü? Öldük lan. Bak şimdi sağa doğru attım. Sen öldün, ben de öldüm. Zevk meselesi, oyun bitti zaten. Bitirin artık lan, editlemesi zor oluyor, hadi. Hadi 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 hadi. Ne oluyor lan? Yine bitmedi. Trollemeden bitirmemiz lazım illa. İlla onu da ben yapacağım ya. Sen mi gel kardeşim? Tam önüme çıkacaksın. Çıkmadın mı? Kutuyu koydum şimdi, tamam mı? Tamam. Hmm, şurada adam var. Yakaladık mı? Of! Of! Peki bak. Ee kardeşim altı yüz elli A D olmak da kolay değil. G G. S on dört bence güzel bir Shaco build'i S on dört için. Yeni build'ler denemeye devam ediyoruz. Daha iyisi çıkabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Gülerek izliyorum. Kral çok yaşa. Meşhur olmuşum. Ha. Harika video ak. <laughs> Kendimi gördüm. Ha. Bu YouTube senin video atmış olman ümidiyle açtım. Keyfimden bayılacağım şimdi.